Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Truckers M P için kar modu nasıl yapılır, kış modu nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ee, daha fazla bu tarzda videoların gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle Truckers M P'nin, e, kış modu nasıl kurulur? Yani böyle bir yazısı var. Buraya girmemiz lazım. Bunun linki açıklama kısmında mevcut. Direkt tıklayarak girebilirsiniz. Şimdi ben bunu Türkçe'ye çevirdim anlaşılabilir olması için. Şimdi A T S için, yani American Truck Simulator için yapacaklar. Buradaki linkleri kullanması lazım. Şimdi modun, e, oyun için olanı var. Mesela şurada ücretsiz indirme diyor ortadaki. Oraya tıklayarak modu indiriyorsunuz. Mesela A T S için yapacaksanız. Şimdi burada isteğe bağlı eklentiler var bir de. Bunu da anlatayım. E, Frosty Wheels diyor arkadaşlar. Bu tekerler, yani donmuş tekerler diyor. Tekerlerde böyle bir buz efekti var. Oyuna göre işte, e, hoşunuza giderse bunu da kurabiliyorsunuz. Temiz yollar diyor. E, yani yollarda kar olmayacak demeye getiriyor herhalde. Bunu da isteğe bağlı. E, yollara kar yağmayacak gibisinden temiz yollar diyor. E, kış fiziği de arkadaşlar, e, karda gidiyorsunuz. Ona göre arabanın kayıyor. E, arabanız kayıyor. Yani kışın nasıl olursa gerçekte araba, oyunda da öyle bir fizik modu var işte. Bunu da isteğe bağlı. Truckers M P'de bunu kullanmak biraz tehlikeli. Yani kayarsınız, adamlara falan çarparsınız, banlanırsınız falan, tavsiye etmem. Şimdi ben E T S için, e, kuracağım bu modu. Şimdi öncelikle modun kendisine indiriyoruz. Burada gördüğünüz üzere ücretsiz indirme diyor ortadaki link. E, tıkladım. Burada iki buçuk gigabaytlık bir, e, dosyamız var. Şöyle görüyorsunuz. Buradan create download link diyoruz. Şunu engelle diyelim. Burada bizi beş saniye kadar bekletiyor. Buradan download link is ready diyoruz. Ve tekrar bir site açıldı şöyle. Tıkladık. Reklama gitti. Reklam sayfasını kapattık yukarıdan. Start download diyoruz. Ve şöyle inmeye başlıyor. Şimdi geri gelelim. Ön modun kendisini indirdik. Şimdi isteğe bağlı eklentilerden, e, ben temiz yolları istemiyorum. O yüzden sadece donmuş tekerler ve, e, kış fiziğini indireceğim. Onlar da aynı şekilde linkini tıklayarak indiriyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Create download link diyorsunuz. beş saniye kadar bekletiyor sizi.
Tekrar buradan tıklıyoruz. Ve yeni bir sayfaya geldi. Buradan Start Download diyoruz ve inmeye başladı. Şimdi geri gelelim. Ee, donmuş tekerleri indirdik. Bir de burada kış fiziğimiz var. Kış fiziğini de şöyle tıklayarak indirelim hemen. Evet arkadaşlar, dosyalarımız indi şu şekilde. Şimdi bunların nasıl kurulduğunu göstereyim. Öncelikle bu, e, bildiğiniz kar eklentisine, yani oyunun kar için, e, gerekli iki buçuk gigabaytlık yani büyük dosya olarak modu. Şu diğerleri de, e, buzlu tekerlekler için bir mod. Şu da, e, kar fiziği adlı bir modumuz. Şu ikisi isteğe bağlı. Bunları indirip indirmemek size kalmış ama şunu kesin indirmeniz lazım kar modunun olması için. Şimdi laf fazla uzatmadan bunlar nasıl kurulacağından bahsedeyim. Şöyle dosyalara girdiniz. Buradan belgeler. Ee, burada A T S, yani American Truck Simulator için kuracaksanız burada A T S M P diye bir dosya olur. Ona gireceksiniz. Ama E T S iki için kuracaksanız burada E T S iki M P var. Buraya girdik. Burada mod isminde bir klasör olması lazım. Yoksa zaten kendiniz oluşturabilirsiniz. Ee, şöyle yeni klasör mod diyelim. Mods değil bu arada. Mod sonunda S olmayacak. S olursa modlarımız çalışmaz. Ben öyle bir hata yaptıydım. Onu da baştan belirteyim. E, mod klasörüne girdik. Buradan üçünü seçtik direkt. Buraya attık. Ve modumuz bu kadar. Şimdi oyuna girip test edelim. Şöyle login diyelim. Simülasyon iki. Oyuna devam et. Evet, buradan sür diyoruz hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere modumuz başarılı bir şekilde olmuş. Gördüğünüz üzere donmuş tekerler, yani buz tutmuş tekerler. Onlar da aktif. Ağaçlarda falan her taraf, yollarda bile karımız mevcut. O Clean Roads diye bir, e, eklenti vardı orada isteğe bağlı. Onlar da yoldaki, şöyle göstereyim. Yoldaki karın olmaması için büyük ihtimalle. Yani yolda kar istemiyorsanız onu da indirip kurabilirsiniz. Şimdi sürelim, bir fizik modumuza bakalım. Şuradan çıkışımızı yapalım bir.
Şöyle bakıyorum herhangi bir kayma var mı yok mu diye. Bu arada kar modu gerçekten bayağı güzelmiş ya. Buradan da hızlı bir dönüş yapalım. Şöyle bir frene koyalım. Araba kayıyor, zor duruyor. Aynen. Fizik modu falan başarılı bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, daha fazla bu tarzda videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarak gelecek videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şöyle arabamızı park edelim şuraya da. Evet, kar modumuz bu şekilde arkadaşlar. Bayağı güzel bir şekilde çalışıyor. Ee, bir hatayla karşılaşırsanız olur, bir şeyler olur. Discord sunucuma gelip oradan yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.